Böyle bir şeye katkı sağladığımız için çok mutluyum. Ardından okulumuz adına çok mutluyum. Depremzedeler için üzgünüm.
Durdurak bilmiyorlar. Deprem bölgesinin ihtiyaç duyduğu malzemeleri üretiyorlar.
Ders saatleri dışında olması bizim için iyi oluyor. Arkadaşlarımla beraber uzun bir süre için çalışabiliyoruz.
Konteynerden çadıra, sobadan battaniyeye tüm ihtiyaçları gidermeye çalışan meslek liseliler şimdi de karton bardak ve kağıt havlu üretiminde.
İstanbul'da, diğer bütün şehirlerde okullarımız olarak onlar için sabah akşam çalışıyoruz. Burada onlar için destek sağlıyoruz. Acımız büyük ama bunun üstesinden gelmemiz lazım. Bu yüzden ben herkesi böyle yardımlara davet ediyorum.
İşte görmüş olduğunuz bu kağıt şekillendirme makinesinde kartonlar buraya düz bir şekilde koyuluyor. Daha sonra ise yanları yapıştırılıyor ve en son bu bölümde bardak halini alıyor.
Dakikada 150 bardak üreten bu makinenin kapasitesi günde 150 bin adede kadar çıkıyor.
Burada hazırlanan bardaklar yukarıda görmüş olduğunuz borular yardımıyla sağ tarafındaki alana geliyor ve öğrenciler tarafından kolye koyularak deprem bölgesine ulaştırılıyor.
Ben burada şu anda makinemiz için kağıdı yüklüyorum. Bu kağıdı birazdan katlayıp makine orada şekil verecek ve kenarlarını kesecek. Böylece karton bardaklar herhangi bir şekilde içenlerin canını acıtmayacak.
Bakanlığımızın desteğiyle karton bardak imalatına başladık öğrencilerimizle birlikte. Bunun yanında kağıt havlu üretimimiz de devam ediyor. Deprem bölgesine daha önce orada yaşanan mağduriyet için kağıt havlu göndermiştik. Bu hafta sonu itibariyle yapmış olduğumuz tüm ürünleri yine deprem bölgesindeki kardeşlerimize göndereceğiz.
İşte burada görmüş olduğunuz makinede kağıt havlu yapıyor. Desen haline getirilen kağıtlar yanımda görmüş olduğunuz alanda dilimleniyor ve deprem bölgesine çıkmak üzere hazır hale getiriliyor.
Hızla devam edecek. Okulumuzda mesai mefhumu yok. Amilerimiz, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, okul aile birliğimiz, velilerimiz hepsi bize destek veriyor. Tabii bu burada kalmayacak. Yine diğer kurumlara da üretimlerimiz devam edecek.